Devam edecek mi yoksa bugün özel mi? Bir de yayın geçmişini silmezseniz sevinirim, teşekkürler demiş. Efendim yayın nasıl kameralı yayınlarımız bugün tek oldu? Ben bu setup'a neredeyse 30K verdim. Çok para verdik arkadaşlar. Bu tek yayınlık olur mu hiç? Bu arada yani ya şimdi şey yapmak istemiyorum. Söyleyip daha sonra sürekli çünkü talepte bulunacaksınız o konuyla alakalı. Ondan dolayı şey yapmak istemiyorum böyle. Ama siktir git diyor, böyle şarkı mı olur arkadaşlar? Ayıp. Çok ayıp. Benim yayınlarımda küfür yok asla. The Weeknd bize telif atar mı? Atar. Berkcan atmaz. Küfür etmedim asla. Benim daha yayında bir tane küfürümü duymamışsınızdır. Furkan 18. yayını kutlayarak demiş ki Sea buradan herkesin kandilini kutlarım. Ben de abi bir de kandil kandil ne kadar küfürlü şarkılar ya. Tövbe ya Rabbül Alemin. Aa. Didem 10 lira göndermiş, sormamdaki amaç garantiye almak zaten. Olacak efendim. Çok güzel yayınlarımız olacak. Bir de şunun kalibrasyonunu bir şey ettirse miydik mi? Ayarlamayı test edip iyileştir. Yani hemen hemen iyi de birazcık daha şey yapabiliriz. İşte senin gözlerin.
Bana neler komik ol komiklik kronik. Poligondayım, vurdum 12 o içi pozitif.
Tamam. Bunu da bana ta kaç sene önceydi biz GLL patlayana kadar. Heh.
Hemen beni sil Heartbeat'te squad'ım LSU.
Kem gözlerimle patlatıyorum, gördün mü? Nasıl nazar bak, nazar bu hep. Lan patla. Eyvah bulamadı. Hani ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Dur dur. Chat trollemeyin de şunu şey yapayım.
Çıkmaz bu sümeden hep dardan. Blöfüne fuck with the blöfüne aslar. Yaslan arkana dinozorlar. Jurassic Park dolu çıktık ormandan. Klasik lan bu parça ortamda.
Tamam.
Seni katlar. Oluyorum pis. Squad'ı birlik. Durumlar win. Şeytanları hapsettim. Dans edip üstümde.
Konuşamıyorum da böyle kan, kan veriyormuşum gibi hissettim.
Seni peki mahvetti, yeah. Harman.
Oldu mu?
Kardonumu çip atlar.
Benim gözüm niye yamuk ya? İki göz... Ya ben böyle mi duruyorum? Yo. Benim gözüm yamuk mu ya? Yamuk mu böyle bir hafif? Şu daha mı aşağıda benim gözüm? Yo. En iyi öyle öyle öyle. Benim gözüm mü yamuk?
Kardonumu çip atlar.
Ben yamuğum. He, olabilir. Eda Nur 4. yayını kutlamış. Yasuo 7. yayını kutlamış. Talebe o 24. yayını kutlamış. Sinem 3. yayını kutlamış. Mustafa 21 ay. Bu arada ondan önceki yayının başında abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. Gerçekten cansınız. Yani hepsini gerçekten okursam şu anda işin içine çıkamayız. Ondan dolayı orayı hızlıca böyle bir teşekkürle geçmek istedim. Açmazsam 5K yayından çıkar demiş. Açtık bile. Çok teşekkür ederim. Cansınız. Gerçekten bir tanesiniz. Öpüyorum hepinizi. Can, ya ne kadar teşekkür etsem az. Bu arada abone günleri geri dönüyor. Mesela yapacağımız şeylerden birisi. Abone günleri geri dönüyor. Oyunlar, sohbet, muhabbet, ödüllü etkinlikler. Hayatımda ilk defa Türkçe şarkı dinledim 2 gündür. Türkiye en iyi 50'yi dinliyorum Spotify'da. <laughs> Türkçe şarkılar telif atmaz diye düşündüm. Zeynep Bastık da mesela bize telif atmasın ya. Bu ne? <clears throat> Serhat 20.